Tarih dört Ocak'ı yani günlerden spaghettiyi gösterince bu çok sevdiğimiz makarna çeşidini biz kahvaltıda bile kullanırız dedik. Bugün sizin için spagetti omleti hazırlıyoruz. Tarifimize yüz gram kaşar peynirini bir kaseye rendeleyerek başlıyoruz. Üzerine yüz gram beyaz peynir rendeliyoruz. iki adet sivri biberin çekirdekli kısımlarını ayıklıyoruz ve büyük küpler halinde doğruyoruz. bir adet kırmızı biberin çekirdekli kısmını temizleyip büyük küpler halinde doğruyoruz. Makarna haşlama tenceremize üç çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Yarım paket spagettiyi kaynayan suyun içerisine ilave ediyoruz. beş adet yumurtayı bir kasenin içerisine kırıyoruz. Üzerine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Tavamızın altını yakıyoruz. bir yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı zeytinyağını tavamıza ekliyoruz. Yağımız ısındı. Doğradığımız biberleri tavaya ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Spagettilerimiz yaklaşık dokuz on dakika haşlandılar. Süzüyoruz. Spagettileri büyük bir kaseye alıyoruz. Üzerine peynir ve kaşar rendesini ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Spagettileri tavaya alıyoruz ve karıştırıyoruz. Spagettilerin altı kızardı. Üzerine yumurtamızı döküyoruz. Spagetti omletimizi yaklaşık beş dakika pişiriyoruz. Omletimiz pişti. Bir tabağa çeviriyoruz. Spagetti omletimizi dilimliyoruz ve maydanoz ile birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.